Evet. Tarihi Mostar Köprüsü. Evet. Girişimiz buradan. Burada bir kule var. Bir de karşıda bir kule var. Bu kulelerin bir tanesi hapishane olarak kullanılmış zamanında, bir tanesi baruthane olarak kullanılmış. Evet, ünlü tarihi Mostar Köprüsü. Evet, şu anda bu kapıdan girişimizi yapıyoruz. Hatta önce şurayı bir çekelim.
Olha a ponte famosa.
Bakın. Ünlü tarihi Mostar. Osmanlı İmparatorluğu'nun devasa kalıcı yapısı. Savaş dahi yıkamamış. Yenisi yapılmış. Evet, tarihi Mostar. Osmanlı İmparatorluğu'nun ana yapılarından. Evet, buradan giriş yapıyoruz. Evet, arkadaşlar tabii yoğunluk var. Evet, tarihi Mostar Köprüsü'ne giriyoruz. Dediğimiz gibi yerler taş. Osmanlı İmparatorluğu zamanında döşenmiş bu taşlar. Bakın kaygan taşlar. Şöyle bir atlayarak geçiyoruz. Ve köprü boyunca böyle atlamalı yerler yapılmış, taşlar yapılmış, zemin kaygan. Evet, tarihi Mostar Köprüsü'ne girişimizi yaptık. Evet arkadaşlar. Savaşta yıkılıp daha sonra aslına uygun olarak tekrar inşa edilen Osmanlı yapısı tarihi Mostar. Evet, şu anda zirveye doğru çıkıyoruz. Şu meşhur atlayanların olduğu yere doğru çıkıyoruz. Evet. Evet, tarihi Mostar Köprüsü'nden yavaş yavaş en zirvesine doğru çıkıyoruz. İki tarafı da şöyle görüntümüzü alalım. Bakın aşağısı şu şekilde artık bir nevi şey olmuş artık, ne derler ona, tatil yöresi gibi olmuş. Evet, tabi burası turistik bir alan artık.
Fotoğraf çekilenler kalabalık. Evet, gayet normal. Evet, şu anda Mostar'ın tam zirvesindeyiz arkadaşlar. Evet, buradan aşağıya atlayıp yüzen insanlar. Evet, tarihi Mostar Köprüsü'nün tam tepesindeyiz. Tam tepe noktasındayız. İşte insanlar buradan aşağıya atlayarak gösteri düzenliyorlar veya kendilerini kanıtlamaya çalışıyorlarmış. Evet, şu kule ve şu kule. Bunların bir tanesi zamanında hapishane olarak kullanılmış. Diğeri de zamanında baruthane olarak kullanılmış.
It's just that it's surrounded by rocks.
Evet, şuradan da karşı manzaramızı alalım. Evet, tarihi Mostar. İşte Mostar Köprüsü. Evet, dediğim gibi zemin kaygan taşlardan oluşmuş. Şöyle aralıklarla da tümsekler yapılmış ki insanlar tutunabilsin. Evet, bir de bu cepheden gösterelim. Evet, Mostar'ın eski binaları tamamen çatılar dahil taş yapı.
Aqui voltamos.
Burada yine Hristiyanlık da devam ediyor. Daha doğrusu onun izleri baskın şekilde yine devam ediyor bu bölgede. Camilerimiz yine burada da yoğunlukta. Evet, burası Mostar arkadaşlar. Tarihi Mostar Köprüsü'nün zirvesindeyiz. Artık iniyoruz. Diğer taraftan dolaşıp gelmiştik zaten. Hatta şöyle diğer tarafa da bir inişimizi yapalım, ondan sonra çıkalım. Evet, şu köprünün zirvesinden diğer tarafa geçişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, diğer tarafa geçişimizi yapıyoruz.
Evet, köprüden geçtik. Aşağı doğru iniyoruz şimdi. Evet, şu karşılar artık çarşı kısmına giriyoruz.
Sen yukarıya doğru çek, ben seni köprüde çek. Geç.
Burada bir tane köpek istirahat halinde. Kimsenin umurunda da değil. O da kimsenin umurunda değil zaten. Evet, buradan itibaren köprü geçişimiz tamamlandı. Buradan itibaren çarşı başlıyor arkadaşlar. Evet. Köprüden geçtik. Ve çarşı başladı. Evet, şu şekilde. Buralar tabii turistik bölge olmuş. Evet, çarşının başladığı alanlar da burası. Evet. Artık karşı tarafa geçiyoruz. Mostar Köprüsü'nden şimdilik bu kadar.